Hepinize merhaba dinolar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator X'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zaman haydi başlayalım. Arkadaşlar, yanında gördüğümüz üzere 7T Rainbow Coin'imiz var ve bu coin'lerle son bölgeden sonraki son bölgeden sonra açabildiğimiz gizli bölgeyi açacağız. Bu arada 17B iyiymiş ya. Bu arada ben iki tane Party Crown'daki sattım 200 milyona, gördüğünüz üzere. 587 milyon elmasım var. Petlerim şu anda bu şekilde. Ve arkadaşlar, en son hatırlarsanız biz Lucky Dominus'umuzu, hardcore olan, shiny olan satmıştık. Ve bunun yerine artık bu vardı. 74 TL'lik hardcore peti. Bunda Dark Matter'a basacağız. Yani değişik bir video olacak. Doğaçlama olacak. Hadi başlayalım. Bir plan yapmadım gelmeden önce. Ve şunu da yapabiliriz arkadaşlar. Hemen şuradan göstereyim size. Arkadaşlar, bu Must Play Please Donate to Claim the Style denen bir tane booth var. Bunu alabiliriz bu videoda. Ve arkadaşlar, burada bir tane ejderhalı booth var. Bunun için hardcore modda The Void'e ulaşmamız gerekiyor. Bunu yap diyenler yoruma yazabilir. Bu arada Party Crown'dakimiz satıldı bir tane daha. Ben hemen bir tane daha koyayım diyecektim. Ve zaten bu serverdan çıkacağım, o yüzden gerek yok hiç. Şunu da remove'layalım. Ve normal server'a geçelim. Ve normal serverımıza geldik. Hemen biz bir Cat World'e gidelim. Nerede Cat World? Şuradan hemen gidelim. Zaten kaykayla hızlı bir şekilde bölgeye gidebileceğiz. Yolla bizi abi. Ve geldik. Hızlı hızlı şuraya geldik. Buraya geldikten sonra burada bir bölge var, kapı. Görmüş olduğunuz gibi. 5D Rainbow Coins diyor. Ve yes diyorum. Açıldı. 2 TM kaldı. Artı 5 pet slot verdi. Ve burada 4 B'lik bir tane yumurtamız var. Bu son yumurtayla aynı sanırım. Hatta bakacağım ona. Aynı, bir farkı sadece bir tane daha huge var. Ona bakacağız ve burada dev bir sandık var. Dur, tek petimiz var. O da hardcore zaten. Equip best diyelim. Şunu kapat. Şunu al. Heh. Şöyle vuralım. Ne kadar para kazandırıyor bize? Hadi bir gelişte 2B. Güzel.
Ve arkadaşlar güzel şey şu. Otoclick ile bir yandan bunu tıklatıp bir yandan yumurta da açabileceğiz. Zaten iki vuruşta bir yumurta açabiliyoruz. Ve şimdi bir kıyaslamak için farkı buradan çıkalım. Normal bölgeye gidelim. Hah, gel direkt buraya attı zaten. Burada Rainbow veriyor. 478 milyon normali. Ve evet, tek farkı oradaki yeşil Huge Cat. İsterseniz orada Huge Cat çıkarmayı da deneyebiliriz. Bu arada aşağıda gözüküyor. Demek ki bölgeyi aşağı yapmışlar. Hemen şöyle yeniden gidelim. Petlerimizin olduğu yere. Galiba magnet var petlerimde. Petlerimin herhangi birinde bakıyorum. Evet, magnet varmış. Güzel, bana uzaktan para geliyor. Tamam, burayı da açmış olduk. Oyunu bitirmiş olduk. Teleportta gözükmüyor herhalde. Evet, teleportta gözükmüyor. Şimdi isterseniz gidip bu 74 TL'lik North Pole Bunny'yi Hardcore'da Dark Matter'a verelim. Ve arkadaşlar tam gidecekken Traveling Merchant geldi. Hemen burada bir bakalım ne satıyor. Güzel bir şey varsa alacağım. Gerçekten uygun bir teklif. Uygun, güzel, güçlü petler. Şimdi bakıyorum. Ve 190 TL'lik çöp. Çöp, çöp, çöp. Oyunda daha iyisi yok herhalde bunun. Evet, hatırladığım kadarıyla daha iyisi yok. Çöp. Ve bu arada ben bunu 2 milyona satıyorum. Aslında öyle bir taktik de var gibi. Onu da size belki anlatabilirim. İlk kendim denerim. Oluyorsa anlatırım. Hadi bakalım. Lucky Dominus çıkacak mı? <laughs> Yok. Neyse, hardcore'a gidelim. Ve arkadaşlar bir önceki videoda şunu göstermeyi unuttum. Burada coming soon diyor. Çizgi filmlerle alakalı bir şey gibi. Bu Sonic olabilir bu arada. Sonic'in tasarımına da birazcık benziyor başka Sonic oyunlarının tasarımına. Neyse, biz hardcore'a girelim. Hemen girdik. Ve arkadaşlar hardcore modumuza geldik. Hızlıca ana yerimize gidelim. Şöyle best equip dedik. Dedikten sonra zaten çoğu peti taktık. Tamam, güzel petler. Şu görüntüye bakın arkadaşlar yani. Mükemmel exclusive petler var. Sadece bir tane normal var. Onda da bir son gittiğimiz chest'ten ne kadar kırıyoruz diye bir bakacağım. Ne kadar para kazanıyoruz daha doğrusu. Hemen Giant Alien Chest'e gidelim. Zaten son bir bölge kaldı Void'den önce.
Hatırlarsanız hatta <clears throat> Hacker Portal açıldı videom benim kanalımın en çok izlenen videosu. Buradaki Hacker Portal'ın açıldığını ve görevlerin başını göstermiştim o videoda. O video kanalımın en çok izlenen videosuydu. Oraya yeniden gitmek gerçekten isterim. Zaten 3 milyarın fazladan varmış aslında. Bu videoda olmasa da daha sonra oraya gitmem kolay. Mesela benim petler nerede bu arada? Hah. Geldiler. Mesela ne kadar geliyor bana bir vuruşta? Hadi abi. Gelsin bir para da görelim. Ve 8 milyon geliyor. Yani idare eder, fena değil, iyi değil, kötü de değil. Hemen şuradaki giftlerimizi açalım. Bu arada achievement'ı tamamladık yukarıdaki. Abo, ne oluyor burada? Tek coin çıkmayacak mı? Ha, tek coin çıksın şöyle. Ve burada gözümden kaçan bir şey var mı diye yeniden girmek istiyorum. <clears throat> Hemen bakıyorum Secret Vault'a. Yok, burada gözümden kaçan bir şey yok. Bu arada videonun sonunda ilk bedava hoverboard'u aldığımız yere bir daha gireceğim. Onu da söyleyeyim. Şimdi en son artık Dark Matter'a verebiliriz şu 74 TL'lik petimizi. Bu arada şunu da kıralım. Legendary Tech Coins Drop diyor da çöp. Hemen şöyle make diyoruz. 12 gün gerçekten aşırı uzun bir süreç. Bekleyeceğiz ya. Bekleriz. Sıkıntı yok. Ve 11'de istiyor. Neyse, şuradaki yumurtaları kıralım. Dediğimde petlerin gücü aşırı kötü şu anda. Galiba bir sorun var arkadaşlar. Koş. Koş. Hadi banka açıl. My bank. Withdraw. TL'yi çek yeter. 23 saniye diyor, hadi. Ve petimizi çektik. 2 TL'lik peti. Şimdi yeniden best equip yaptık. Şunu kırmayı deniyorum. Heh, tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Buralardan bir daha Lucky Dominus çıkarmam yok mu hardcore modunda? Gerçekten çok iyi olur. Ben bir şey gezmek istiyorum server'ı.
Öyle güzel şey varsa, mesela böyle şeyler varsa kırarım yani. Hayır demem. Yok, çöp. Yine çöp. Şuraya da gelmişken alalım. Daha da bir şey yok galiba. Legendary Tech Coin diyor. Yumurta geliyor ama çöpten bir yumurta geliyor yani. Tamam. Hardcore'da yapacağımız işler de bu kadar. Şimdi sıradaki yapacağımız işe geçelim. Ve arkadaşlar orada görmüş olduğunuz boot'u almak için şu anda Please Donate'e girdik. Ve hoş geldin ödülünü aldık. Please Donate'de de böyle şeyler varmış. Ana! Bunlar Pet Simulator X'de yoksa işbirliği mi yaptı? Gerçekten çok merak ediyorum. Talep et diyorum. Mesela tip. Tipine bakacağım. Boot modeli diyor. Bu ne? Dur, talep et. Düzenle. Bu ne? Ayarlara gir. 10K dedik. Ha, donate'lere göre ne kadar donate yaptıysan ona göre şeyler var. Neyse, Please Donate'i tanıtmayacağım bu videoda. Amacımız Pet Simulator X'teki o boot'u almak. O yüzden Pet Simulator X'e geri dönüyoruz. Ve arkadaşlar şu anda Pet Simulator X'te Trading Plaza'ya geldik. Bakalım açılmış mı? Hemen gidelim. Nereye gidelim? Nereye gidelim? Şuraya girelim. Araya bir kaynayalım. Şimdi şuradan Cosmic Eyes Boot diyoruz ve evet gelmiş. Şöyle güzel bir boot. Yani ne denebilir ki buna? Güzel, fena değil. Fena olmayan dediğim gibi güzel. Şimdi arkadaşlar satın alacak bir şey var mı diye ilk bir onu inceliyorum. Bu arada arkadaşlar şunu da öğrenmiş olduk. Bu artık en fazla şunu alabiliyoruz. Helikopter Cat'in Dark Matter'ını, o da 150 milyona satılıyor. Ve 539 T gücü var. Yani çöp bir güç. Şimdi bakalım. Neon Twilight Cat bende de var. Floppa yok desem para da yok. Şimdi başka bir şeye bakıyorum. Satın alabileceğimiz bir şey yok herhalde. Ben gidip boot'umda bir şeyler satacağım. 200 milyona şeyler satacağım ben. Bunlardan satacağım. Party Crown'dakilerden.
Yani bunlar işime yarıyor. 200 milyon güzel para çünkü. Ve arkadaşlar şu an sattığım şeyler bunlar 1,5 milyara Party Crown'dakinin Rainbow'unu sattım. 200 milyona Party Crown'dakinin normallerinden sattım. Bu Party Cat zaten herkese yine o da bedava verilmişti. Şimdi yine diğer tarafa gidiyoruz. Burada bende var Scary Cat. Şimdi burada Neon Twilight Cat var. Floppa yok ama para da yok Floppa için. Aynı şekilde Anime Monkey ve Anime Corgi'ler de aynı. Hemen bakıyoruz. Önde bir şey satan yok. Alabileceğim de bir şey yok herhalde. Bu videoda yapabileceklerimiz bu kadardı. Bu arada Efe alıyorum dedi, ben de sen bilirsin yazacağım ama. Efe kardeşim videoya çıktın. <laughs> Almadı zaten de. Sen bilirsin çıkmıyor. Adamın interneti gitti galiba. Neyse alırsa alır, kendi bilir yani. Ben arkadaşlarıma zorla bir şey satmam. İşine yarayacaksa alır büyük ihtimal. Yaramayacaksa zaten niye alsın? Ve şunun normalinden yok mu ya? Aha M2 Prototype. Bunu çok alasım var. Ama Rainbow ya. Normal yok mu kardeşim? Ah be, normal yokmuş. Ona üzüldüm. Bu arada galiba Efe'nin interneti gitti. Oyunda değil şu anda, çıktı. Şimdi güzel, hala alabilecek bir şey satmıyor musunuz? Öyle olsun. Gerçekten yok. Ben bekleyeceğim. Birisi alır belki. Ve birisi Party Crown Ducky'mizi 200 milyon aldı. Daha şurada altta güncellenmemiş tabi. Ama şu ana kadar yaklaşık 4 milyarlık bir satış yapmış olduk. Ve 988 milyonumuz var. Yani bir nevi 1 milyarımız var sayılır. Var mı alabileceğim bir şey diye bakıyorum hala. Arkadaşlar gördüğümü görüyor musunuz? En karlı trade'imi yapmış olabilirim bunu. Bu arada Dark Matter'a basmayacağım. Direkt kullanacağım şu anda. Çünkü artık başka bir boost istiyoruz. Hardcore'da alınabilecek her şeyi almak istiyorum. Burada da biri alır mı bilmiyorum. Az bekleyeceğim. Alan biri yoksa artık çıkacağım server'dan.
Ve yılbaşı exclusive'lerinden bir tane daha almayı düşünüyorum. Kalan paramla. Çünkü bunlar gerçekten ileride değerlenecek petler. Ve gerçekten çok sevdiğim petler benim şahsen. Burada 80 milyona 40 TL'lik bir hardcore var. Ben bunu alayım, iyi fiyata satarım sonra. Aldım. Bir ara satarım ben bunu. Sonra 400 milyona bunu almak yerine Elf Dog'dan 300 milyona Elf Dog alacağım. Hemen geldik. Ve 300 milyona Elf Dog alamadık. Evet, alamadık. Çok hızlı yapıyorsun diyor. Klasik hata. Trade'de, trade'de, trade'de. Hep klasik hatadan veriyor bize. Ve Elf Dog'u da aldık. Görmüş olduğunuz gibi şurada iki tane var. Ve şimdi en sevdiğim exclusive petleri takıp videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bu arada arkadaşlar hala Party Crown'daki isteyenler varsa bana YouTube'un yorumlarından ulaşabilirler. Onlara uygun bir fiyat karşılığında trade edebilirim bunu. Ah be, yetişemedik. Neyse, o zaman hepinize görüşürüz. Bye bye.